Eleme potasındaki isimler Gülay, Gülşah ve Nihal arasından veda edecek olan kim acaba?
Ben senin elenme kombinini merak ediyorum.
Aramızda hafta içinde geçen bir olay var. Onun için seni kurtarmak istemiyorum.
Çok fazla buraya getirdiler kulis muhabbetini. O yüzden bundan sonra hiçbirine ağzımı açmam yani. Burada kalmak istediğimi herkes biliyor ki hani benimki daha böyle çocukça, masum sebeplerden.
Sevgili izleyiciler, yarışmacılarımız yerlerini aldılar. Evet, büyük finale gidiyoruz. Son iki veda. Evet, bu veda da zor ama en acıklısı önümüzdeki hafta yaşanacak olan o son veda. Ama öncesinde adım adım gidiyoruz tabii ki. Büyük finale giderken müthiş bir heyecan yaşıyoruz hep birlikte. Bu gece eleme telaşı yaşayan isimler belli. Eleme potasını bir kez daha hatırlayalım. Gülay, Gülşah ve Nihal. Yarışta kalmak için mücadele edecekler. Az sonra içlerinden biri o boş koltuğa oturacak ve geride kalan iki yarışmacı gecenin sonunda bir kez daha jüri karşısına çıkacak ve ikisinden biriyle vedalaşacağız gecenin sonunda. Konsept kıyafetleriyle hazırlandılar. Bakalım hangi yılları tercih etmişler? Alkışlarla karşınızda.
Hoş geldiniz. Hanımlar, buradan bir partiye gidiyorsunuz galiba.
Evet.
Siz ikiniz beraber Gülay'ı almamışsınız.
<laughs>
O astrolistimiz.
Hangi yıllar?
yetmişler.
yetmiş, yetmiş, seksen.
yetmişler.
seksenler.
Peki. Şimdi bir karar verilecek. Bir yarışmacı yerine geri dönecek ve on bin lira yarışına dahil olacak. Geride kalanlar için gitme kalma telaşı başlayacak. Bol şans diliyorum. Hemen kararlar için dönelim.
Bir avuç Türk kalmışız.
Ha?
Çok az geldi.
<laughs> Bir avuç Türk kalmışız.
Evet.
<laughs>
<laughs> Gerçekten bir avuç kaldık. Çünkü e, eksilmediğimiz ve hatta eklenen haftalarımız var. Hiç bu kadar boş görmemiştik. Giderek azalıyoruz. yedi finalist belirleyeceğiz. Önümüzdeki hafta son eleme. Ama önce bu gecenin başında bakalım neler yaşanacak kararlarınız doğrultusunda. Bir yarışmacıyı gitsin kararlarınızla kurtarmış olacaksınız. Kim gitsin sorusunun cevabını alacağım sizlerden. Özden.
Ya ben daha önce de demiştim. Nihal'le aramız bozuk ama e, tekrar onun maymunluklarına katlanamadım, dayanamadım böyle.
Hala bozuk mu?
Yok, böyle barıştık, ısınıyoruz yavaş yavaş.
Hmm. Hadi bakalım.
Ilık durumdayız şu anda. Nihal burada olduğu sürece hiçbirinizin adını söyleyemeyeceğim. Tarz bulsam da özür dileyerek söylüyorum. Şu anki tabloya göre e, Gülşah gitsin diyorum. Çünkü Gülay'ı daha çok beğendim. O yüzden Gülşah.
Peki. Ayşegül.
Ee, ya ben de şöyle bakıyorum zaten hani çoğumuz Nihal'i söyleyeceğimiz için Nihal'i söyleyeceğim ama hani kurtarmak istediğim e, ben senin elenme kombinini merak ediyorum. Onun için Gülşah diyorum.
Gülşah. Sima.
Ben yani Gülşah'ın kalmasını istiyorum burada. İlk başta ha?
Kim gitsin?
Yani e, ilk başta istiyordum ki Gülay'ı kurtarayım. Gülşah'la Nihal yan yana kalırlarsa Gülşah'ın daha iyi bir şey yapacağından emin olduğum için yani Gülşah'ın burada kalmasını istiyordum.
Görelim biraz.
Ama şu anda Gülşah'ı ben o riske bırakmak istemediğim için Gülşah'ı kurtarmak istiyorum.
Benim gitmememi istiyorsun, onu
Kurtarmıyoruz. Kim gitsin?
Ha,
söylemek
Kim gitsin?
gitsin.
O zaman ya Nihal ya Gülay'ın ismini vereceksin.
Yani ya bilemedim. <laughs> Bence Nihal gitsin.
Nihal diyorsun. Peki. İki Gülşah, bir Nihal, Ayşenur.
Tarz olarak en güçlü Gülşah ve o yüzden Gülşah'ın burada olması gerektiğini düşünüyorum final için. Ee, Nihal gitsin diyorum. Daha en az tarzı olan.
Peki. Gülşah ve Nihal eşitlendiler. Çiğdem.
Ben Gülay gitsin diyorum. Ee, şöyle ki aslında <clears throat> Gülşah da diyebilirdim bu kostümüne göre. Çünkü daha önce yaptığımızdakinin aynısının tekrarı gibi olmuş. Başka bir farklı bir konsept yapabilirdin kıyafetinde. Nihal'in de ben başarılı buldum. Yani aramızda hafta içinde geçen bir olay var. Onun için seni kurtarmak istemiyorum. Ben seni bakacaktım kıyafetin nasıl diye. Ben seni farklı gördüm. Ee, ve e, ona göre karar da veriyorum aynı zamanda ki duygusallığım da var tabii ki. Ee, Gülay diyorum.
Gülay diyorsun.
Teşekkür ederim.
Ezgi.
Ee, ben de Gülay diyorum. Aslında bugün çok beğendim, çok güzel olmuşsun. Ee, ama genel olarak Gül- Gülay'ı söylemek istiyorum.
Gülay'ın ismini verdin. Peki. Ee, bir tur daha yapacağız. <laughs> Görünen o. Çünkü her isim çifter söylendiği için.
Aa.
Fikrini değiştirecek olan var mı diye sorayım. Ezgi.
Gülşah.
Peki. Gülşah'ın ismini söylüyorsun. Fikrini değiştirme nedenini de açıklar mısın bize lütfen?
Ee, ikisi arasında gidip geliyordum çünkü.
Hı hı.
Gülay, eğer ki Gülay'ın ismi çok söylenmiş olsaydı olacaktı benim kafama göre. İkinci de ben Gülşah diyecektim. O yüzden şimdi Gülşah dememin bir sakıncası yok.
Peki. Ee, o zaman Ezgi'nin oyuyla Gülşah.
Oturuyor muyum ben?
Hayır.
Ha, gidiyorum.
<laughs> Evet.
Ha, tamam ben.
<laughs> Evet. Ee, elemeye kalacak olanlardan ilki Gülşah. Şimdi tekrar soruyorum. Kim gitsin? Ezgi, tekrar başlayalım. Bu kez Nihal mi?
Gülay. Gülay diyorum.
Gülay mi? Gülay diyorsun. Çiğdem?
Ee, yine Gülay diyorum.
Gülay. Ayşenur? Evet, gitsin.
Hep gitsin.
Karar vereceksiniz.
Ben Nihal diyorum. Gü- Gülay bu podyumda yine tarz anlamında bir şeyler yapabildiğini düşünüyorum. O yüzden Nihal'i söylemek zorundayım.
Peki.
Madonna herhalde.
iki, iki Gülay, bir Nihal. Sima.
Yani Nihal'le Gülay arasında bence Gülay gitsin.
Peki Gülay üç oldu. Ayşegül?
Gülay.
dört. Özden?
Hmm, karşımda üç yakın arkadaşım var bu platformda. Üçünüzü de çok seviyorum ama Gülay senin ismini verme durumundayım. İyi hazırlanın.
Ee, Gülay'ın ismini vermiş oldum böylelikle.
Evet.
Peki o zaman Nihal'cim şaşırmadık.
<laughs>
Rozetlerini alalım.
Şaşırmadığım için çok mutluyum.
Hazırlanmış mıydın?
Hazırlanmıştım çünkü geçen haftaki durumdan sonra <laughs> ikinci kombin için ben beş dakika yani bir saatte falan hazırlanamayacağım için. İkinci kombinim hazırdı. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çağırdıkları için onu hafta içi giyeceğim.
Hafta içi giyeceksin. Peki bir kulis çalışması yapıldı galiba.
Hayır, hiçbir şey söylemedim çünkü abarttılar olayı artık.
Bu kez yapılmadı. Sonra başıma bela alıyor diyorsun.
Ben de burada yani dövünüyor tarzında bir kulis değildi zaten benimki. Burada kalmak istediğimi herkes biliyor ki hani benimki daha böyle çocukça masum sebeplerden. Hani ne bileyim ya çok tarzım, çok iyi giyiniyorum değil ama ben çalışıyorum bence. Hani bence burada kalmayı hak ediyorum da kendime göre. Ve sizleri de sevdiğim için kalmak istiyorum. Onlar bunu çok iyi biliyor. Çoğu beni çok iyi tanıyor. Hani çok fazla buraya getirdiler kulis muhabbetini.
Ama
O yüzden bundan sonra hiçbirine ağzımı açmam yani.
e zaten öyle hatır, gönül içinde kurtarmalık pek alan kalmadı. Yani son bir hafta var önümüzde. Herkes kendisi için çalışacak bundan sonra. Senin de iki rozet en azından almadan bir, haft bir haftayı daha geçirmen gerekiyor.
İnşallah tek dileğim.
Eğer finalist olmak istiyorsan. Geçebilirsin.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür.
Gülşah ilk kez mi bu aşamadasın?
Evet, ilk, evet.
Gülay senin üçüncü mü oldu?
Alıştım artık. <laughs>
Üçüncü değil mi? Çok şıksınız.
Teşekkür ederiz.
Çok hoşsunuz. Ama daha da şık olup geleceksiniz diye tahmin ediyorum.
İnşallah.
İkinize de bol şans diliyorum.
Teşekkürler.
Alkışlarla uğurluyoruz. Gecenin sonunda onlarla birlikte olacağız. Acaba kiminle vedalaşıyoruz? Gülşah mı? Gülay mı?
İkinizi orada gördüğüm için çok üzgünüm. Bence şu ana kadar elemeye çıkan kombinler arasında en iyisi ikinizinki.
Benim çok hırsım var içimde ve o hırsı görmedim kimsede.
Nihal'in fanları çok dedi. Hani güçlü birini gönderelim tarz olarak değil ama fan olarak da.
Aynen. Sonuçta Nihal karşımda bir rakip yani.
Senin kadar garip düşünen yok bence aramızda.
Yo, ben garip değil, yarışmanın kurallarına uygun ve gayet bir yarışmacı gibi düşündüğümü düşünüyorum.
Bence sen
Üstündeki inci, altındaki pantolonla olmaz.
Böyle uzun uzun düşündüm hangisi daha iyi diye.
Çok çok beğendim. Ne bileyim ya, hatalar var ama çok beğendim. Tarz.
Belin elbiseyi düz gösterdi. Ayakkabı yanlış, çanta da yanlış.
Sevgili izleyiciler, All Star'da eleme heyecanına başlıyoruz. on beşinci haftadayız ve gece an itibariyle başlıyor. Artık önümüzdeki hafta son silkelenmeler bu yarışta. İyiler arasından zayıf halkaları eliyoruz. Bu gece de öyle kurayla çekilişle değil, bizzat kendi hür iradeleriyle yıllardan, dönemlerden dönem beğeniyor ve kendi hür iradeleriyle seçip bu podyumda yürüyorlar. Efendim, hafta içinde sıklıkla maruz kaldığı eleştirilere bakarsak üzerindekiler eski görünüyor diye, bu tam da onun konsepti. Bakalım bizi hangi yıla götürecek? Ezgi Ünal podyumda.